Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar, arkadaki küllü benekli, gök benekli dişi
O ayrı. Sen bana
üç, üç buçuk yaşında.
bir milyon ver. Sana iki tane.
Geçtiğimiz sezona kadar uçan bir dişi. Zilli dişi dediğimiz beyaz dişi.
Senin gözün.
Zaten birçok arkadaşımız biliyor. Küllü benekli dişi öyle. Arkadaki kara kızıl benekli dişi yine kör erkeğin kızı sazlamalardan. Öbür kızıl benekli dişi yine kör erkeğin kızı sazlamalardan. Bu beyaz dişiyle olan yavrusu. Bunların dördü de uçmuş oynamış hayvanlar arkadaşlar.
Efendim abi.
Dördü de uçmuş oynamış kuşlar. İsteyen varsa dişi fazlalığından dolayı sahiplendirilecek hayvanlar. Tüyden dolayı yatıklar. Dördü de uçmuş oynamış. İki hayvanlar.
Ben abi ben ben sana dedim ya ben şimdi
İsteyen varsa biraz tüydeler, çirkinleştiler iyice.
yok o adam biraz başka.
İsteyen varsa iletişime geçebilir arkadaşlar.
Ben o kadar.
Küllü benekli dişi, öbür kızıl beneklerin ikisinin hepsinin videoları hem Facebook'ta hem YouTube'da yavruluğundan ekeliğine kadar üç yaşına kadar hepsinin her dönemde uçmuş oynamış yavru üstünde videoları mevcuttur. Bu dişinin bir ekeliğinde belini biraz incitti. Zaten alan yavru alacak, ömür boyu sorunsuz bir şekilde yavru alabilir. İsteyen varsa yardımcı oluruz arkadaşlar. İletişime geçebilir.
Yok yok yok. Onunla alakalı benim anlatım değil. Yok, ben, ben onunla alakalı sorun yok. Yok yok senin onunla alakalı sorun olmasın. Onunla alakalı yanlış anlama beni yani.